Merhaba öğretmenim. Şimdi size odamı göstereceğim. Bu benim kral köşküm. P U B G Mobile kaskım, tava ve füze araba. Burası ortak kullandığımız koltuklarımız, kral köşkümün yatağı ve silahlarım. Sonra annemin ve babamın yatağı. Sonra ayıcığımız. Sonra sehpamız, uçağımız, gezdiğimiz, ilk defa bulduğumuz elmas, çiçeğimiz, kalbimiz ve gece ayımız, uzayımız yani demek istedim. Gördüğünüz gibi gece parlıyor. Arkadaşlar kırmızı böyle. Yani çok severim ben kırmızıyı. Sonra burası da benim çalışma yerim, masam yani. Sonra nar bereketli olduğu için buraya koyduk. Bu da biz nar ailesi diyoruz. Bu annem, bu babam, bu ben. Sonra toka. Lale, o toka kimin? O toka Meltem'in. O kaliteli toka Meltem'in. Meltem tel toka tak. Kaliteli tel toka tak. Tamam Lale tamam. Umut. Umut oku. Tek tek oku. Tane tane oku. Anneni mutlu et. Seni çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar.